Namaz müminin miracıdır diye buyurmuş sevgili Peygamberimiz. Yani her bir namaz bir cihette Yüce Rabbimizin huzuruna çıkarak onunla bir nevi görüşmemizdir. Merhaba arkadaşlar. Büyük bir holdingin genel müdürünü veya CEO'sunu düşünün arkadaşlar. Binlerce çalışanı olan o holdingi çok iyi yerlere getirmekle görevli. Yani geçimlerini buradan sağlayan tüm çalışanlara karşı sorumlu. 100 bin dolar gibi de yüksek bir maaşı var. Maaşı yüksek ama sorumluluğu da o kadar büyük. Bu genel müdür kendisini o yüksek makama getiren holdingin sahibiyle eminim ki çok sık görüşüyordu. Şirketin genel gidişi ve işleyişi hakkında bilgiler verip misyon ve vizyonuna uygun ileri doğru atılan adımlar ve daha da yapılması gereken nelerse onları düzenli olarak bu görüşmelerde yönetim kuruluna veya şirketin sahibine rapor ediyordur. Olması gereken de bu. Bir de şöyle düşünelim. Çok büyük beklentilerle holdingin başına getirilen bu genel müdür şirket hakkında çok bilgi sahibi olmasa, merak edip araştırma ve öğrenme ihtiyacı hiç hissetmese, kendisinin o şirketin başına niçin getirildiğini unutup gitse, yönetim kurulu ve şirket sahibiyle de tüm iletişimi kesse, onlara hiç rapor vermediği gibi onlarla tüm iletişim kanallarını kapasa ve kendi başına buyruk bir tarzda hareket etse, sizce bu genel müdürün başarılı olma şansı var mıdır? Ben hiç zannetmiyorum. Bu çok ama çok yanlış davranışıyla koskoca şirketin iflasına veya en azından ciddi bir zarara uğramasına sebep olsa yapacağı herhangi bir savunmasında sizce haklılık olabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Maaşını düzenli alan ama vazifesini yapmayan bu adamın haydi selamünaleyküm diyerek elini kolunu sallayarak ceketini alıp gitmesine şirket sahibi sizce müsaade eder mi? İşsiz kalan binlerce insanın ve görevini yerine getirmemekle batırdığı koca şirketin hesabı kendisinden sizce sorulmaz mı? Elbette sorulur ve sorulması da gerekir. Bu örneği bundan sonra anlatacaklarım daha iyi anlaşılsın diye verdim sevgili arkadaşlar. Örnekte olduğu gibi aslında biz insanlar da Allah Teala tarafından şu içinde yaşadığımız dünya fabrikasının genel müdürleri olarak yaratılmışız. Tüm cansızlar, hayvanlar ve bitkilerin adeta işçileri mesabesinde olduğu şu dünyanın biz insanlar idarecileri konumundayız. Tüm bu varlıkların haklarını korumak da bizim vazifemiz. Onların kendi hal dilleriyle yapa geldikleri ibadetlerini yaratıcılarını bilerek ve şuurlu olarak takdim etmek de biz insanların vazifesi. Bu dünyaya yüce yaratan tarafından niçin gönderildiğimizi bilmek de yine bizim en öncelikli görevlerimizden. Ayrıca görevimizi bilerek ona uygun bir davranış içerisinde bulunmak da bizden beklenen bir tavırdır. Çünkü biz insan olmak, Müslüman olmak gibi peşin ücretleri bunun için almışız. Yine sonsuz cennet hayatı gibi bir ödül bize bu vazifelerimizi doğru olarak hakkıyla yerine getirmemizin karşılığı olarak verilecek. Allah Teala tarafından bize yüklenen en büyük misyon önce kendisini iyice tanımamız, sonra ona karşı vazifelerimizin ne olduğunu eksiksiz olarak öğrenmemiz ve sonrasında da ona göre hareket etmemiz. Başka bir ifadeyle En başta günde 5 vakit namaz olarak diğer kulluk vazifelerini kendisine karşı yerine getirmemiz. Bunu bizden isteyen Rabbimizdir. Namazdan başka hangi vesile var ki sevgili arkadaşlar bizi sürekli Rabbimizle iletişim halinde tutsun ve günde 5 defa da bizim onun huzuruna kabul edilmemize vesile olsun. Bir kul için yüce yaratıcısının katına kabul edilmekten daha büyük bir şeref ve bir onur olamayacağını da bence hiçbir zaman unutmamak lazım. Bir şey daha unutmayalım sevgili arkadaşlar. Namazla günde 5 defa bizi davet ettiği huzurundan kaçarak Rabbimizi razı etmemiz hiç ama hiç kolay olmaz. Rabbimizi razı ve hoşnut edemedikten sonra da bence hiçbir şeyin bir değeri olmaz.